Önce saçları tarayalım mı? <laughs> Tarayalım.
Tara tara. Önce tara.
Gene İsmail abi ve ben. O da saçlarını tarıyor. Tara bakalım abi saçlarını. Şimdi tabii hem bizim aramızdaki böyle komiklik yapıyoruz bazen ama bunların altında derin mesajlar da var. Ee, bir kere İsmail abiyle iyi bir ahbap olduğumuzu burada belirtiyoruz. Kesinlikle bu. Doğru mu?
Doğru, doğru. Çok doğru.
Doğru. Evet. Ama faydalı olabilmek adına zaten e, şeyimde yazılı. Beni açanlar o benimle ilgili yazıyı görünce anlarlar. Yani komiklik de yapıyoruz. İşte ne bileyim espri de yapıyoruz. Kendimizce bildiklerimizi paylaşıyoruz. E, dostlarımızın bildiklerini paylaşıyoruz. Orhan Gazi ve Osman Gazi'den
Orhan Gazi değil.
Orhan Gazi ve Osman Gazi'den konu açılmışken biliyorsunuz Osmanlı e, İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi, Ertuğrul Gazi'nin oğlu. Osman Gazi'nin oğlu da Orhan Gazi. Ama arada bir Şeyh Edebali var. Bunun büyük öğütleri var. Bu öğütleri de İsmail abim hepsi yani fikren, uygulamada, e, içinde, beyninde fakat güzel cümleler, kelimeler yazıldığı gibi siz de anlayasınız diye okuyarak size bu bilgiyi verecek. Lütfen dikkatle dinleyin. Bence, bence hele de şu dönemde insanların birbirini kandırdığı, insanların birbirini küçümsediği, e, parası olanın daha farklı düşündüğü, e, fakiri daha farklı gördüğü veya ahlaklıyı farklı gördüğü, ahlaksızı farklı gördüğü, ne bileyim bir sürü şey hayatın içinde böyle olumlu olumsuz bir sürü şey var. E, bunları böyle net cümlelerle tarihten alınmış bir şekilde size sunacağız. Aklınıza tutabildiklerinizi, alabileceğiniz öğütleri buradan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Gayet güzel cümleler. İsmail abicim, lütfen, lütfen Şeyh Edebali'nin bu sözlerini,
Tanıtayım kısaca Şeyh Edebali. Şeyh Edebali'yi kısaca kısaca söyleyeyim mi Şeyh Edebali'yi?
evet, kim olduğunu söyle.
Dostlar, Şeyh Edebali Osman Gazi'nin, e, Osmanlı'nın kurucusu diye bildiğimiz e, Osman Gazi'nin e, damadı olur.
Sene bin iki yüz altı yılında doğmuştur. Sene bin üç yüz yirmi altı yılında ölmüştür. Yaklaşık yüz yirmi sene yaşamış bir ulemadır, bir e, bilgi, bir fikir adamıdır.
Fikir adamıdır.
Ondan sonra ve e, onun öğütlerini çok önemserim. Benim hayatımın düsturudur. E, ve onu hep yanımda taşırım. Yanımda taşımasam da beynimde taşırım. Müsaade ederseniz şimdi onun öğütlerini, bunu yani damadına ya verdiği öğütleri size de okuyacağım. Damadı bir e, sadaret mensubu Osman Gazi, ona öğüt veriyor. Ve bu öğüt belki de Türkiye'deki herkesin kendine düstur edinebileceği öğütler. Lütfen beni dinler misiniz?
Yaşamın içinde olması gerekenler.
Yaşamın içinde olması gereken bir takım öğütler. Ben şimdi bunları sırasıyla okuyacağım.
Lütfen kendinize bir nebze tecrübe edinmek istiyorsanız, istiyor iseniz, lütfen dikkatle, sıkılmadan sonuna kadar dinleyin. Boş şeyler değil bunlar. Atasözleri bazen geçerlidir.
Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye öğütleri. Ey oğul, cahil ile dost olma, ilim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Ey oğul, saygısızla dost olma, usul bilmez, adap bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. <coughs> Pardon. Ey oğul, aç gözlü ile dost olma, ikram bilmez, kaide bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Ey oğul, görgüsüz ile dost olma, yol bilmez, yordam bilmez, kaide bilmez, üzülürsün. Ey oğul, kibirliyle dost olma, hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ey oğul, ukalayla dost olma, çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Ey oğul, namertle dost olma, mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün.
Sağ olun, hoş geldin.
Size gaz yağı bulunur mu?
Ey oğul, sen seni bil yeter sana, ilim bil, irfan bil, adab bil, sınır bil, yol bil, kaide bil, hal bil, ahval bil, gönül bil. Çok konuşma, boş konuşma, hem konuş, kem konuşma, mert ol, yürekli ol, ömrünce yeter sana. Asla birilerinin umudunu kırma, belki de sahip olduğun tek şey odur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bilgi. Bilgi aktarması. Yaşam tarzını bu cümlelere göre belirlediğini söylüyor kendisi. Zaten herkesin yapması gerekenler bunlar.
Saygı. Kendimce. Saygı. Sevmek önemli değil. Sevebilirsin. Dilediğini seversin. Seni sevmeyen de olur. Ama her zaman söylüyorum. Saygı.
Herkese saygı.
Sevmediğin insana da saygı.
Herkese saygı.
Herkese saygı. Teşekkür ederiz.